Değerli arkadaşlar, bir önceki videomuzda üyelik işlemi gerçekleştirdikten sonraki süreçte bir üyenin neler yapması gerektiğiyle ilgili, sistemde neler yapması gerektiğiyle ilgili bilgileri paylaştık. Burada en son iş alanları bölümündeki sosyal medya uzmanı, sosyal medya, medya planlama, medya şirketi ve medya ile ilgili bilgi vereceğimi söylemiştim. Şimdi dilerseniz kaldığımız yerden devam edelim. Bu firmamıza nasıl ulaşacağız Cadde CC içerisinde? Şimdi Cadde CC'nin ana sayfasına tekrar geldiğimizde arama butonunun içerisine Moz yazdığımızda, tüm Türkiye'de Moz'la ara dediğimizde, arama seçeneği gerçekleştirdiğimizde karşımıza Moz'la ilgili sonuçları getirecek. Şu an sadece bir tane olduğundan dolayı bir tane getiriyor. Moz'la ilgili eğer birçok şirket olmuş olsaydı bunların hepsini karşımıza getirmiş olacaktı. Bir tane olduğu için bir tane getirdi. Şimdi tekrar ana sayfamıza dönelim. Gördüğünüz gibi sadece Moz kelimesiyle ilgili ana sayfamıza dönelim. Ana sayfamıza tekrar Moz yazalım. Şimdi biz Moz'u nerede arıyoruz? Diyelim ki biz şirketimizin nerede olduğunu biliyoruz Moz'un ama biz diyelim ki bunu Adıyaman'da arayalım. Moz'u Adıyaman'da arayalım. Moz'un Adıyaman'la ilgili herhangi bir içeriği olmadığından dolayı Adıyaman'da göstermeyecek. Yani şirketin ismine göre arama yaptığımızda, onunla ilgili şehirde arama yaptığımızda karşımıza bununla ilgili herhangi bir şey çıkmayacak. Diğer taraftan yine ana sayfamıza dönelim. Ana sayfamıza döndükten sonra yine Moz diyelim. Medya diyelim. Tüm illerde aramasını isteyelim. Tüm illerde aradıktan sonra karşımıza Moz'la ilgili bilgi geldi. Şimdi Moz ne iş yapıyordu? Moz'un yapmış olduğu iş kategorisi neydi? İş alanları? Medyaydı, medya şirketiydi, medya planlama, sosyal medya, sosyal medya uzmanıydı. Şimdi bunların dışında bir uygulama yapacak olursak, sosyal medya dışında da bir uygulama gerçekleştirecek olursak, firmalar bölümüne gidelim. İsimsel olarak aramayalım ama sadece medya konusunda kategorisel arama yapalım. Medya diyelim. Medya şirketlerini karşımıza getir dediğimizde yine Moz Medya'yı getirdiğini göreceğiz. Ama biz o kategorinin içerisine Afyon'u da koyacak olursak Moz'la ilgili Adıyaman'da herhangi bir, Afyon'da özür dilerim, herhangi bir içerik olmadığından dolayı yine göstermeyecek. Yani kategori araması ve şehir aramasıyla beraber çalışmayı genişlettiğimizde ya da daralttığımızda ulaşmak istediğimiz firmaya çok daha hızlı ulaşabildiğimizi görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu konunun İncelediğimizde diyelim ki Kahramanmaraş'ta ya da Türkiye'de konuyla ilgili başka sektörlerden bir tanesi incelemek istediğimiz, mesela Osmaniye'de bir ulusal internet haber sitesi, karşımızdaki Anadolu Press. Bununla ilgili ulusal internet haber sitesi araması gerçekleştirelim. Yine bir benzer çalışma olsun diye sektörlerden ulusal haber, ulusal internet haber sitesiydi bizim Anadolu Press. Biz sadece ulusal gazeteci arayalım. Bakalım var mı? Şu anda yok. E, burada kategorizel olarak hareket ettiğimizde sistemimizin içerisinde böyle bir firma olmuş olsaydı onunla süzgeç arasından geçmiş olacaktı ve istediğimiz sonuca çok daha hızlı ulaşmış olacaktık. Burada son yaptığım işlemde ulusal internet sitesi, ulusal internet haber sitesi dediğimde çok hızlı bir şekilde Anadolu Press'in ya da ona benzer sitelerin tamamının geldiğini görecektik. Bu bize hız kazandırmış olacak ve ulaşmak istediğimiz firmaya çok hızlı bir şekilde ulaşacağız. Yetkilisini görebiliyoruz, mail atabiliyoruz, telefon numarasıyla ulaşabiliyoruz, internet sitesine gidebiliyoruz. Çok rahat o bölgede, nerede istiyorsak o bölgede bu bilgiye ulaşabiliyoruz. E, son olarak bir şey daha göstermek istiyorum bu konuyla ilgili arkadaşlar. Şimdi biz sadece Adana'daki firmaları aramak istediğimizde de e, aynı işlemi gerçekleştiriyor. Sadece Adana yazdığımızda Adana ile ilgili Cadde CC'nin mesela Adana'da temsilcisi, biz öyle bir giriş yaptık sadece numune olarak göstermek adına. Adana'daki var olan mevcut firmalara ulaşmak istediğimizde sadece bir şehir için söylüyorum. Adana'ya tıkladığımızda Adana'daki sisteme kayıtlı firmaları görebiliyoruz. Tabii yine süzgecimizin içerisinde kategorizel olarak hareket ettiğimizde biz şu anda ChatGPT'yi bir medya ya da herhangi bir şekilde koymuştuk. Mesela diyelim ki acente diyelim. Adana'da acente aradığımızda konuyla ilgili herhangi bir sistemimize kayıtlı bir firma olmadığını görüyoruz. Olmuş olsaydı acente ile ilgili karşımıza çıkmış olacaktı. Kategori ve il bazında ya da firma bazında aramanın nasıl gerçekleştirilmesi gerektiği ya da nasıl olması gerektiği ile ilgili detaylı bilgiye vermeye çalıştık. Bir sonraki eğitimimizde yine buluşmak umuduyla şimdilik hoşça kalın, saygılarımla.